Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'la devam edelim. Donald Trump koronavirüsün laboratuvar ortamında üretilmiş, yapılmış olabileceğini söyledi. Ancak Trump'ın bu açıklamasına Dünya Sağlık Örgütü'nden jet yanıt geldi.
Again and again to numerous scientists who've looked at, looked at the sequences and looked at this virus, uh, and we are assured that this virus is natural in origin.
Virüse bakan çok sayıda bilim insanını tekrar dinledim. Bu virüsün doğal kökenli olduğuna eminiz.
Bu sözler Dünya Sağlık Örgütü Acil Durum Direktörü Mike Ryan'a ait.
Situation all over the world, a hundred eighty-two countries.
Ryan, Amerikan Başkanı Donald Trump'ın yeni tip koronavirüsün laboratuvarda üretildiği yönündeki iddialarına yanıt verdi.
Uh, but
Virus, uh, and we are assured that
Dünya Sağlık Örgütü Direktörü virüsün gen diziliminin defalarca incelendiğine dikkat çekti. İddiaların doğru olmadığına vurgu yaptı.
looked at this virus, uh, and we are assured that this virus is natural in origin.
Virüse bakan çok sayıda bilim insanını tekrar dinledim. Bu virüsün doğal kökenli olduğuna eminiz.
Gündemde Washington yönetiminin Dünya Sağlık Örgütü'ne yönelik yardımları kesme kararı da vardı.
situation all over the world, a hundred eighty-two countries.
Ryan sorunun çözümü için Amerika ile temas halinde olduklarını söyledi.
It's a great honor to have you all. Okay, thank you very much, everybody.
Beyaz Saray Sözcüsü ise Trump'ın açıklamalarının Amerikan istihbaratıyla uyumlu olduğunu söyledi.
We have to include some.
Çin'in virüs konusunda bilgi vermekte ayak diremesi Amerikan halkının hayatını tehlikeye attı dedi.
Rushed into the resuscitation.